İstanbul Esenyurt'ta yönetim kavgalarıyla sık sık gündeme gelen o sitede yine kavga vardı. Ancak bu kez nedeni havuz kullanımı. Site sakini pantolonla havuza girmek istedi. Giremeyince görevlilere saldırdı. Sonra o kavga bütün siteye yayıldı. İşte o korku dolu anlar.
Site büyük, havuz çok ama kurallara uyan yok.
Yazı ayrı, kışı ayrı. Bu sitede eylem, gerginlik hiç bitmiyor. Bu sefer de havuz başında kavga vardı.
Aa, polisi arasana. Oo, rezalet.
Olaylı sitede şimdi de havuz kavgası. İstanbul Esenyurt'ta lüks bir site burası. Yaklaşık on beş bin sakini var ama bir sakin günleri yok.
Bakıyorsunuz kıyafetle havuza girmişler.
Kavganın nedeni bir site sakininin pantolonla havuza girmek istemesiydi. Güvenlik görevlileri uyarınca bu tatsız olaylar başladı.
Öyle öyle.
Anlayamadık ne olduğumuzu.
Havuz başı bir anda meydan muharebesine döndü.
Yönetim uyardığı halde kimse dinlemiyor. Kıyafetle giriyorlar.
Kavgada doz iyice arttı. Bir ara peyzajdaki ağaçlar sökülüp gövdesiyle saldırılmak istendi. Havuz başında tekme yumruklar havada uçuştu. Kavgaya sitede oturan diğer vatandaşlar da dahil oldu. Taraflar birbirine havuz başında şezlongları fırlattı.
Alo, iyi günler. Baya bir kavga var da.
İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. İki taraf birbirinden şikayetçi oldu. Yaşanan o korku dolu anlardan geriye bu görüntüler kaldı.